Kara gözlüm, bir yayını beğenirsen çok iyi olur ya. Beğenecek misin? Zor. Beğendim. Daha iki beğeni gözüküyor burada. Ha, şimdi oldu. Tamam. Aslanım benim be. Dur ben de beğeneyim. Kendi yayınımı beğenmedim, iyi mi? <laughs> Karanlıkta kanalınız. Bak ben kendim gezemem. Memlekette Türkçe rap mi işte ömür törpüsü. Ne güzel. Tamam. Sen gezdireceksen her türlü gelirim o zaman. Sıkıntı yok. İsmin neydi peki? Hitap etmek adına ismin neydi peki? Arkadaşlarımla tanıştırırım. Oo, güzel. Mutlu olurum. İsmin neydi peki? Kara gözlüm, kaç yaşındasın? Taşıyorum bu fikirler, fesatlar, pusuya yatmış hesaplar ve sanma bu dertleri benim birinci. İsmini söylüyorum ama sesli deme. Tamam. Sevgi kendi ol, güneşte pembe olmasın, Gucci pembe. Tamam. Aleyna'nın yaşıtıymışsın. Ne güzel işte. Yayını şu an anlık olarak 4 kişi izliyor olarak gözüküyor ama.